Herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Ana hesabımızdayız. Biliyorsunuz bu hesapla işimiz bitti artık ama son bir ödül videosu yapmak istedim. Bakalım neler gelecek. Videoya geçelim. Squad Battles ödüllerimiz de varmış. Onları da alalım. Ondan önce bir kadronun haline bir bakalım. Gerçi hatırlıyorsunuzdur ama yani kadromuz şu anda böyle. Pek bir şey de yok zaten. Defans zaten yok. Defans komple satılabilir. Onun dışında Son var. Ederson var. Romero var. Hazard falan var. Varmış aslında bir şeyler ama gerisi boş tabii. Yani oynayacak adamlar değil. Oyuncumuz da yok. SBC de yapamıyoruz zaten. Ya bu hesapla işimiz bitti ya. Bakalım yani. Ödüllerden çok çok ne bileyim bir 98 Ronaldo, işte Neymar falan gelmediği sürece bu hesaba dönmem biraz zor. Alalım ödüllerimizi. Squad Battles ne ara oynadık ki biz hatırlamıyorum. Bronz 1 zaten. Division Rivals'ı alalım. Satılabilir alacağım her zamanki gibi. Zaten oynamadık. Champions ödüllerimizi de alalım. Gold 3 bitirmiştik. 15 galibiyeti alıp bırakmıştık. Son gelmişti. Ederson falan gelmişti. Bakalım ne geliyor. Caner'i alalım. Ya beklediğim gibi. Yani şu anda zaten bu hesapla işimiz bitti. Yani. Yine yani Gold 2'ye göre yine gayet iyi bence Gold 3. Benzema nasıl ya bu arada? Orta düşük. Yok ya, o çeviklik dengeyle biraz zor. Alalım ama. Paketlere geçelim. Bakalım oradan bir şey gelecek mi? Kaç tane var? 7 tane paketimiz var. Hepsi satılabilir. Bunlarla başlayalım. Bir şey gelmedi. Evet, geçelim direkt. Bunları gönder. Şeylere de bakalım. Bir promosyon paketlerine de bakalım. Bir ön izleme falan yapalım. Belki şansa bir şey gelir ama yani şans ve benim hesap pek bir arada bulunmayacak iki kelime. At bunu da. Şimdi mega paketleri açalım. Dediğim gibi hepsi satılabilir. Geliyor mu bir walkout? Yok tabii ki. Belki benim PlayStation'da bir sorun <laughs> olabilir ya. Yani bu kadar çünkü walkout çıkmaması gerçekten biraz saçma. Yok yani ben en son ne zaman walkout çıkardığımı hatırlamıyorum. Ya ben 100 tane Jumbo Nadir oyuncu paketi de açsam zor ya. 10 tane falan belki anca çıkar. Digne geldi. Gönder bunları. Transfer listesinde 67 tane öğe mi var? Kesin gümüş, bronz falandır ya.
Walkout var mı? Yok tabii ki. Geç. Gönder. Bunu sat. Burada ne varmış? Oh oh oh. Maşallah. Aynen tam dediğim gibi. Bunları peki hepsini satmam yok mu ya? Ben bunların hepsini bir satarım sonra. İki tane paket kaldı zaten. Biri nadir mega paket, açalım. Hala <laughs> walkout yok. Gerçekten insanın sinirini bozar ya. Allah'tan oyun sonu. Gerçi oyun başında da öyleydi. Ben Neymar'dan sonra bana bir süre bayağı bir şey çıkmamıştı. Yani Ocağa, Şubat'a kadar falan bir şey çıkmamıştı. Bundan walkout'umuz var mı? Tabii ki yok. Şampiyonlar Ligi final yolu muydu bu? Aynen. Sanson sürekli geliyor zaten. Evet, şeylere bakalım. Promosyon paketlerine bakalım. Şunu bir ön izleme yapalım. Yok tabii ki. <gasps> Gerçekten çok garip ve saçma. Hesap kilitlendi herhalde. Bir şey oldu yani. Bu hesaba walkout tanımlamadılar bence. Kesinlikle bence tanımlanmamış. Başka cidden ben açıklaması olabileceğini düşünmüyorum ya. Neyse bari şu SBC'lere bakalım. Yani buradan artık video gelmediği için SBC'lere de bakamıyoruz. Gerçi oyun sonu geldi artık. Hiçbirini şey yapmazsınız işte şu yapılır mı falan filan ama bakalım yine. Zaha gelmiş bu arada. Zaha bayağı iyi. Yani ben şu anda oynuyor olsaydım Zaha'yı yapar mıydım? 5 yıldız. 3 zayıf ayağı biraz garip. Ama güzel yani. Zaha'nın oyun içindeki driblingi de böyle gayet kıvrak. Yapılabilir. 12 mi? Şaka mı? Ha tamam. Bir an dedim 12 görev ne ya? Bu çok gereksiz bir şey olmuş ama yani ne ki bu? Bunlar yani oyunun sonu geldi. EA çalışanları, sayın EA yetkilileri farkında mısınız? Oyun sonu. Yani insanlara kolaylık sağlamanız, insanları eğlendirmeniz lazım. Bernard gelmiş. Alan evet gelmişti. Bunları zaten siz göremeyeceksiniz. Bir saat sonra bitiyor çünkü. Başka bir şey var mı? Maxim'in zaten vardı. Coman geldi. Coman'ın da bir gün bir saati var. Zayıf ayağı 5. Gayet iyi bir kart olmuş Coman. Coman yapılır. Bu kim? Ha, Bruno Peres zaten bence en iyi sağ beklerden biri. İkonanları seçimi. Marquinhos da gayet iyi bir MDO. Buna bakmıştık zaten önceki videolarda. Başka da bir şey yok zaten, evet. Evet, bu kadardı bu hesaba. Bir daha görüşmemek üzere. Bay bay diyoruz. Kalsın, puan da kalsın. <laughs> Katılır mıyım bilmiyorum ama katılmayacağım tabii ki. Yok. O zehri atmayacağım. Gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.